Boğaziçi Üniversitesi İnovasyon ve Rekabet Odaklı Kalkınma Çalışmaları Merkezi Müdürü Doçent Doktor Sayın Aslı Deniz Helvacıoğlu'nu davet ediyorum. Çok büyük alkışlarınızla efendim. Sayın Hocam kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok naziksiniz. Buyursunlar.
Merhaba, günaydın. Öncelikle sizlere bu sevgili üniversitemizin çok güzel konferans salonunda birlikte olmaktan çok mutlu olduğumuzu da söyleyerek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, Boğaziçi Üniversitesi İnovasyon Merkezi bünyesinde kurulan e, BOUN, Yenilikçi Tarım ve Gıda İşletmeciliği Platformu aslında açık bir inovasyon e, merkezi olarak düşünebilirsiniz. Açık inovasyon derken bütün paydaşların birbirleriyle sinerji oluşturacak şekilde birlikte çalıştıkları, bilginin ve katma değerin paylaşıldığı, e, etik değerler konusunda oldukça hassas olan ve bu konuda iyilikçi teknoloji kullanımını, hakkaniyetli büyüme ve gelişmeyi tarım üzerinden Türkiye'nin rekabet gücünü arttıracak stratejilerle üreticiyi güçlendiren, bu yeni dinamiklerde teknolojinin ve veri ekonomisinin getirdiği bütün hassasiyetleri ve rekabet dinamiklerini dikkate alacak şekilde tasarlayan ve kurgulayan ekosistemler üzerinde çalışıyoruz. Bu ekosistemlerin en büyük özelliği aslında e, Türkiye'nin vizyonunu açacak ilerici stratejileri, e, özellikle bilgi üretme ve bilgiyi yayma, yenilikçi projelerle olabildiğince fazla paydaşla birlikte e, bir katma değer yaratmada e, üzerinde emek verdiğimiz Boun Tarım'ın e, oldukça da etkili olduğunu görüyoruz. Bugün burada hep birlikte Agro T V ile e, bize ilham veren e, bir gün geçireceğimizi düşünüyorum. E, Dünya tabii ki konjonktürel olarak çok hızlı değişiyor. E, alışa geldiğimiz düzenler farklı şekilde evrilebiliyor. Ama biz biliyoruz ki aslında inovasyon, yani yenilikçilik bu tip dönemlerde artıyor. E, çünkü belirsizlik aynı zamanda daha iyiye dönüştürme ve daha verimli, daha sürdürülebilir, daha hakkaniyetli ve iyi bir e, tarım dünyası oluşturabilmek için de e, aslında bir fırsat olabilir. E, bu noktada e, biz Boun Tarım olarak aslında e, Türkiye'de hem üreticiyi güçlendiren, üreticinin veri ekonomisi ve de yenilikçi teknolojideki eşitlikçi teknoloji kullanım ve erişim haklarını geliştiren, hem bu sektörde yer alan tüm paydaşlar arasında bilgi birikimini ve birlikte çalışma, işbirliğini geliştiren ve destekleyen bir ekosistem üzerinde çalışıyoruz. Ve bu konuda da hep birlikte çalışmak üzere her birinizi davet etmek istiyorum. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.